Bahsettik. Cehennem meleğinin, Malik olan meleği ağlayan insanları görüyor cehennemde. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor cehennemdeki insanlar. Kurtarın bizi diye. Ve cehennem meleği olan Malik söz alıyor. Burası ağlama yeri değil diyor. Ağlama yeri dünyada kaldı diyor. İşte böyle hadisler varken, böyle sözler varken biz bu dünyada ağlamayacaksak nerede ağlayacağız güzel kardeşlerim? Biz bu dünyada kendimize tefekkür etmeyeceksek, biz bu dünyada dinimize sahip çıkmayacaksak, biz bu dünyada Rabbimize sahip çıkmayacaksak, biz bu dünyada nefsimize sahip çıkmayacaksak nerede sahip çıkacağız? Önemli olan bu dünyada Allah demek. Öteki dünyada zaten herkes Allah diyecek.